Herkese merhaba. Bugün hayvanlar ihtiyaç duyduğunda onların yanında olan mükemmel insanlara bakıyor olacağız. Büyük veya küçük, yırtıcı veya av. Bütün hayvanlar da tıpkı insanlar gibi daha iyi bir varoluşu hak ediyor. Neyse ki aramızda hala iyi kalpli insanlar var ve bunun gerçekleşmesini sağlıyorlar. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu dalgıç adam zehirli bir kirpi balığından hiç korkmadı. Sadece bu sevimli yaratığı nasıl kurtaracağına odaklanmıştı. Bu kartal çok susamıştı ve bu iyi kalpli gezginlerin yanına zorunlu iniş yapmak zorunda kaldı. Meraklı yavru bir keçi kafasını bir motosikletin tekerine sıkıştırdı. Zavallı kirpi akıntıya kapılmıştı ve yorgunluktan boğulmak üzereydi. Filler hayvanlar alemindeki en zeki hayvanlardan biridir. Ve eminim ki o yavrusunu kurtaran bu insanları asla unutmayacak. Sonunda teşekkür etmek için el sallamayı da ihmal etmedi. Hem kurtarma hem de özür dileme işe yarıyor gibi. Bu kadının küçük bir yılanı tuzaktan kurtarırken yaptığı şey buydu. Onun orada ölmesine izin veremezdi.
Cooking spray. All right, let's try this. I know, I'm sorry. Go. Oh, honey, kind of stuck. There you go. Almost. <gasps> There you go. There you go. Go on. Are you okay? Come on. Here. Come on.
Malezya'da çok kötü bir sel oldu ve birçok sokak kedisi binalarda mahsur kaldı. Bu kahramanlarsa sel altında kalan kedileri kurtardı.
Yang dekat tu dia takut.
Yavru hayvanlar da aynı yaramaz insan çocukları gibidir ve çoğu zaman mantıklı düşünemezler. Bu ayı yavrusu da boyundan büyük bir işe kalkışmış ve inemeyeceği bir ağaca çıkmıştı.
Bu kartal derin bir gölden kurtulmak için mücadele ediyordu ve çok çaresizdi. Şans eseri orada olan bu iyi kalpli adamsa korkusuzca ona yardım etmeyi seçti. Genel olarak suyun sıcaklığı 0 derece veya daha düşük olduğunda köpekler hipotermiye çok hızlı bir şekilde maruz kalabilirler. Bu iyi kalpli adamsa fazla zamanının olmadığını biliyordu. İkisi biraz tökezlese de sonunda çıkmayı başardılar. O ruhsal olarak iyi durumda olmayan sahibinin farkındaydı. Bütün gücüyle tasmasını kopardı ve onun yanına gitti. Bu sörfçü adam balık ağlarına takılmış bir balık kartalı buldu. Kartal yüzmeye çalışıyordu ancak ağlar buna izin vermiyordu. Bu iyi kalpli adamsa ağları söktü ve ona bir şans daha verdi.
Oh, look at him. Ah! I'm sure he's thinking a little more than that. Ew!
Bu köpek balığı ise yüzeye yüzüyor ve balıkçılardan yardım istiyor gibi görünüyor.
Jangan you kau sana. Potong weh weh weh. Potong.
Eh, jangan semua sini.
Eh, book scissors mana?
Ini laporan terbaru tim rescue ikan hiu paus.
İyi kalpli balıkçılara rast geldiği ve ipi koparmakta ona yardım ettikleri için çok şanslı.
Wah, happy dia, happy dia. Wah, happy dia, happy dia. Thank you, happy dia.
Bu kedi ise o kadar akıllıydı ki ipi nasıl kullanacağını çok iyi biliyordu.
Bu iyi kalpli adam ahşap tahtalara sıkışan yavru geyiğin özgür kalmasına ve annesine kavuşmasına yardım etti. Bu balık kartalı eğer kimse onu gelip kurtarmasaydı boğulurdu. Yavru bir geyik derin su dolu bir çukurun içinde mahsur kalmıştı. Neyse ki kurtarıcısı oradaydı. İki yunus sığ sularda mahsur kalmıştı. Ama neyse ki bu iyi kalpli insanlar oradaydı ve onlara yardım etmeyi seçtiler. Ve uzun bir palmiye ağacına sıkışan kediyi kurtarmak için hayatını riske atan bir adam. Ağaçların ışıklarının hayvanların gözlerini kamaştırmasına ışık körlüğü denir. Bu olay yaşandığında korkarlar ve oldukları yerde dona kalırlar. Ve burada da öyle oldu. Neyse ki bu iyi kalpli adam oradaydı ve onu güvenli bir yere taşıdı. Bu görüntülerse Türkiye'den. Bu çok susamış zavallı köpek kendi başına su alamayacağını biliyordu. Ama neyse ki suyu kimden nasıl isteyeceğini çok iyi biliyor. Bu küçük ceylan çaresizce yardım istedi.
Neyse ki etrafta bir timsah yoktu. Eğer bir geyik olsaydık çitlerin aslında çok daha korkunç engeller olduğunu anlayabilirdik. Bu videodaki geyiğin uzun süredir orada olduğu çok açık. Yorulmuş ve vücudunu hareket ettirmekte bile zorlanıyor. Bu iyi kalpli abimiz ise telefonunu oğluna veriyor ve geyiği çitlerden kurtarmak için kollarını sıvıyor. Bu nazik kurtarıcı filelere takılan bu tavşanı kurtarmak için oldukça dikkatli bir çalışma başlattı. Kediler yüksek yerleri sever ve uzun ağaçlara tırmanmaya bayılırlar. Ancak bazen kendi çabalarıyla aşağıya inemezler. Bu inek derin bir kanalizasyona sıkıştı ve bu iyi kalpli işçiler tarafından kurtarıldı. Yardım olmadan bu zavallı yavrunun oradan çıkarılmasına imkan yoktu. Neyse ki bu iyi kalpli insanlar oradaydı ve onun çıkmasına el birliğiyle yardım ettiler. Orkalar deniz memelileri oldukları için suya bağımlıdırlar ve susuz kalmaları mümkün değildir. Bu yüzden dalgaların etkisiyle kayalıklara sıkışmış orka için zaman yoktu.
Neyse ki bu iyi kalpli insanlar oradaydı ve onu kurtarmayı başardılar. Videolar arasında en beğendiğinizi veyahut da sizin de başınıza gelen böyle ilginç bir kurtarma olayı varsa düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer içeriklerden haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.